Kar yağdığı zaman çok sorun yaşıyorduk. Traktörler çıkmıyordu. Yollarda kalıyorduk. Mecbur başka traktörü getirmek zorundaydık.
Sürekli selden dolayı yol kapama oluyordu. Heyelan oluyordu yağmurda, çamurda.
Antalya Büyükşehir Belediyesi 19 ilçenin tamamında ulaşılamayan tek bir yer kalmasın diye dağ taş demeden kırsal yol yapım çalışmalarına devam ediyor.
Yolumuz 7 kilometre Gölova, Karaköy, Özdemir ve Ovacık mahallelerinin ortaklaşa kullanmış olduğu yayla yolu. Genişletme ve büz koyma çalışmaları yapacağız. Araziye uyumlu şekilde hale getireceğiz. Çobanlarımızın daha kolay ulaşımı için gerekli çalışmalar neyse yerine getireceğiz. Yolumuzda çalışmalarımızı en kısa zamanda tamamlayıp yöre halkının kullanımına en kısa zamanda hizmete sunmaya çalışıyoruz.
Daha önceden alt zemini yapılmadığı için ufak yağışlarda dahi büyük sıkıntılar oluyordu. Hayvancılar gidecek olduğu yerlere gidemiyordu.
Kışın çok zor oluyordu yani. Su tankerinden olsun, arazilerin gelip eltmesinden olsun. Bayağı bir sıkıntı çekiyorduk.
Şu anda çok güzel oluyor. Teşekkür ederiz her şey için.
Şimdi bu yeni yapılan çalışmayla beraber hiçbir sorunumuz kalmayacak. Ulaşımda herhangi bir sıkıntı yaşanmayacak artık. Sayın Muhittin Başkanıma ve ekibine teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.